Efendim, meslek hayatımda 45. yılım bu sene. Biraz önce sevgili İlyas Salman'la ilk tanıştığımız fotoğraflarımızı bulduk 1981 yılında. Çirkinler de Sever filminin röportajını yapmak için Adıyaman Kahta'ya gitmiştim. Öyle bir anda yaşadık biraz önce ve duygulandık gerçekten. 81. Mut Dergisi 9 senedir bizim hayatımızda ve sevgili Burak Hakan kardeşime ben sizlerden gerçekten içten bir alkış bekliyorum. 9 sene hayatta kalmak çok zor bir şey bu medya sektöründe.
Kesinlikle.
O yüzden ben başta Burak olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum ve ödülümü alıyorum.
Gamze Şatıroğlu'nun elinden ödülünüzü alacaksınız ama ödülü vermek pek de kolay olmayacak galiba.
Evet.
Hepimiz için.
Gerçekten çok özel. Çünkü Nurcan abinin yeri bende çok ayrıdır. Onu çok severim.
Kimde değil ki?
Kızım gibi, kızım gibi gerçekten canım benim.
Başarılarınız daim olsun. Nice senelere hep birlikte.
Gel.
NURCAN Sabur pozu uğurludur. Evet.